Sessizce bir soru soracağım sana. Kalbinde bir yer bu cümleyi duyduğunda ürperiyor mu? Baban narsistse büyük ihtimalle narsist biriyle evlenirsin. Çünkü kalbimiz geçmişte çözemediğini geleceğe taşır. Ruh tamamlayamadığını tekrar tekrar sahneye koyar. Yaşanmamış sevgi tamamlanmak ister. Jung buna tekrar zorunluluğu der. Bu video suçlamak için değil, yarayı yargılamak için değil, yaranın içinden kim olduğunu hatırlayarak yürümek için. Hazırsan başlayalım. Bir çocuk için baba evrenin ilk sınırıdır. Kavramları ondan öğrenir. Güç, sevgi, değer, görünür olma, onay, sesini duyurma. Ama narsist bir babanın olduğu evde baba dinlemez, duyurur. Baba anlamaz. Baba karşılık vermez, tepki alır. Baba sevmez, sevgiye sahip olur. Çocuk kendi duygularının önemsiz olduğuna inanır ve şöyle düşünmeyi öğrenir. Ben görünür olmamalıyım. Ben sadece uyum sağlamalıyım. Çocuğun kendiliği babanın dev gölgesi altında ezilir. Fakat bu gölge kayıt tutulur. Jung'un dediği gibi çocuk ebeveynin çözülmemiş gölgesini kendine görev edinir. Yani sen babandaki tamamlanmamış şeyi hayatın boyunca çözmeye zorlanırsın. Sevgi ancak gördüğün ve hissettiğin kadardır. Ve eğer sevgi koşullu verildiyse, gösterdiğin başarı kadar, sana verilen rol kadar, onu mutlu ettiğin kadar. O zaman zannedersin ki sevgi eşittir, kazanılması gereken bir şeydir. Sevgi eşittir, bedeli olan bir şeydir. Ve sen artık sevgiyle değil, uyumlanmayla sevmeye başlarsın. Çocukluğunda öğrendiğin sevgi dili, sessizlik, tetikte olma, karşı tarafın duygusunu önceden tahmin etme, kendini yok etme, olur. Ruh bu şemayı kayıt eder ve büyüdüğünde sana sevgiyi hissettirmeyenleri çekici bulursun. Çünkü ruh tanıdık olana gider. Acı bile olsa tanıdık, güvenli hissettirir. Şimdi kalbinin en sessiz yerine doğru yavaşça yürüyelim. Burası kelimelerin konuşmadığı ama hislerin bağırdığı yer. Ruhunun karanlık bir odasında yıllar önce unutulmuş bir çocuk oturuyor. Bu çocuk bir şey bekliyor. Belki yıllardır bekliyor. Belki bir ömür. Çocuk hangi cümlede kaldı? Benimle gurur duyar mısın? Beni olduğum gibi kabul eder misin? Seni üzmek istemedim. Biraz beni dinler misin? Ben de değerli miyim? Ve o cevap hiç gelmedi. Bu eksik kalış, bu tamamlanmamış cümle şimdi yetişkin ilişkilerinde sahneye çıkıyor. Aşkı sağlamayanı neden çekeriz? Bu çok önemli bir soru. Kalbin neden seni kıranı özler? Neden iyi gelen sana sıkıcı görünür? Çünkü ruhun tanıdık olana yönelir. İnsanlar aşka değil, tanıdık duygulara bağlanır. Bir çocuk soğuk sevgiyle büyümüşse, büyüdüğünde ona sıcak olan insan tehlikeli gelir. Çünkü sıcaklık bilinmezdir. Ama soğuk, mesafeli, duygusuz sevgi, tanıdık, alışılmış, öğrenilmiş. Ruh tanıdığı acıyı sevgi sanır. İçerideki kayıt şöyle çalışır. Ben sevgi için çabalamalıyım. Benim değerim ancak karşı taraf memnunsa vardır. Ben ancak onun gözünde var olurum.
Bu yüzden sessiz olanı çekici bulursun. Uzak olanı daha derin zannedersin. İlgisiz olanı büyülü hissedersin. Hatta çoğu zaman kaba olanı güçlü sanırsın. Ama aslında olan şudur. Sen babanla yarım kalan hikayeyi bir başkasının yüzünde tamamlamaya çalışıyorsun. Bilinçaltının uyanma anı. Bir gün yorgunluğun dayanılmaz olur. Onun arkasından koştuğunu fark edersin. Verdiğin tüm emeğin boşa gittiğini hissedersin. Ve içinden sessiz bir cümle yükselir. Ben yine aynı şeyi mi yaşıyorum? Ruh konuşur. Karanlık odadaki çocuk kapıyı tıklar. Beni bırakma. Beni bu hikayede kaybetme. Beni bu defa kurtar. Çünkü sen aslında partnerini kurtarmaya çalışmıyorsun. Kendini, yani o içte kalan çocuğu kurtarmaya çalışıyorsun. Jung'un ana cümlesi bu noktada hayat bulur. Bilinçsiz olan tekrarlanır. Bilinçlendiğinde ise dönüşür. Senin aşk sandığın şey, çözülmemiş bir çocuğun çığlığı ve bu çığlık duyulmak istiyor. Sen yeniden aşık olmak için değil, o çocuğu eve götürmek için yola çıktın. Artık hikaye yavaşça değişmeye başlıyor. Şimdi en kritik yer, sen narsist birine aşık olduğunda aslında karşındakini değil, babandan sevgi bekleyen çocuğu seviyorsun. Çocuk bağırıyor, beni gör. Çocuk yalvarıyor, beni duy. Çocuk ağlıyor, ben de biriyim. Ve sen her kavga ettiğinde, her terk edilmekten korktuğunda, her susup kendini içeri çektiğinde aslında tekrar çocuk oluyorsun. Ama artık çocuk değilsin. Bu acıyı dönüştürmenin zamanı geldi. Şifa suçu atmakla gelmez. Şifa bilinçle gelir. Döngüyü kırmak için çocuk halini fark et. Ben neden bu insanı bırakmakta zorlanıyorum? Gerçekten bu insanı mı seviyorum, yoksa eksik olanı mı? Duygunu isimlendir. Kırgınlık, görülmeme, değersizlik. Sesi geri ver. Çocuğa de ki, artık yalnız değilsin. Seninle ben varım. Sevgiyi yeniden tanımla. Acı değildir. Yarış değildir. Kanıtlamak değildir. Kendine yeni sınırlar ver. Sınırlar, kaybetmek değil, kendini korumaktır. Eğer bu videoyu buraya kadar dinlediysen, bu, döngüyü kırmaya hazır olduğun anlamına gelir. Sen babanın hikayesi değilsin. Sen geçmişteki yaraların toplamı değilsin. Sen kendini şimdi yeniden doğuran kişisin. Kader, bilinç dışı kalandır. Bilinçlendiğinde kader olmaktan çıkar. Bugün sen kaderini değiştirmeye başladın ve ben bunun şahitliğine saygıyla eğiliyorum.